Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Seyit'le video çekiyoruz.
Ben de Ahmet teşekkür.
O da benimle çekiyor, ben de onunla çekiyorum. O zaman kankacığım, bugünkü oyunumuzun ismi Clicker Wars arkadaşlar. Hem Seyit'in izleyicine söylüyorum hem de benimkilere. Seyit'cim benden katılır mısın? Ben giriyorum.
<laughs> Tamam, hemen joinleniyorum.
Hemen join'den 1 milyon bir şey katılım almış sanırım. 1 milyon event'ı var. Event'lar arkadaşlar her oyunda fena oluyor. Sen de biliyorsun ki Seyit, bazı event'lar böyle tüm oyunu fena bir arttırıyor.
Aynen. Yani şu eventlar sayesinde oyunu çok hızlı bitirebiliyorsunuz.
Aynen, aşırı hızlı bitirebiliyoruz. Ya yine benden büyüksün.
Ahmet arkadaşlar 8 senedir bunun peşinde. Ben de oyun yüklenmedi.
<laughs> 8 senedir benden büyüksün. E kanka şey grafikte biraz kıs.
Ha, doğru, buranın map'i küçük.
Arkadaşlar ben de bilgisayarım çok iyi olduğuna rağmen grafiklerimi sıfırda oynuyorum.
Ahmet biraz öyle şeyler yapıyor arkadaşlar siz. Aa, Free Game Pass mi dağıtıyorlar?
Ne? Nerede? Bir dakika, ben grafiklerle oynuyordum. Nerede yazıyor?
Aa, şey yapman gerekiyor. Gruplarına joinlenmen gerekiyormuş. Yani neyse, biz uğraşmaya gerek yok.
Yaparız.
Free Game Pass dedik.
Kanka 850 kat pet veriyor kanka.
Ama 20 dakikada oyna diyor.
E zaten 20 dakika oynarız. Oynar mıyız biz?
Mantıklı.
Neyse ama çok önemli değil. Oğlum bende niye CPU falan yazıyor lan burada?
A few moments later.
Bir dakika. Sen oynamaya başla, sen oyunu anlat. Benimkiler de dinlesin. Ben şunu düzelteyim.
Şimdi arkadaşlar, oyunumuzdaki amacımız şurada aşağıda gördüğünüz mouse tuşu veya ekranın herhangi bir yerine tıkladığınızda size klik geliyor arkadaşlar.
Heh, tamam.
Bu kliklerle de şurada bana da iki geliyor.
Wow. Bana 2-2 geliyor bu arada. Makro tuşun var mı mouse'da?
Var ama bu oyunda bu arada arkadaşlar makro tuşu pek bir işe yaramıyor diye biliyorum.
Yani aynı hızda tıklıyor. Ha, iki kat şans event'ı varmış bu arada. Event oymuş.
Limited bir şey de veriyorlarmış. Tamam, o Robux'luymuş.
Ben 100'e 5 katı açtım. Oğlum birden 7-7 oldu lan.
Auto click
Çok kolay. Kanka gel gel buraya gel. 100 yaptım, buraya gel. Tıkla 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 100 yap.
tamam. 100 oldu.
5 kat oldu mu şimdi?
Evet. Oo, böyle biz oyunu bitirdik ki.
Wins'i nasıl alıyoruz şimdi? Aa bak bak. Buldum Wins'i nasıl aldığımızı. Hani bir tane adamı ittirme vardı ya, kol kas simülatörü falan, bak burada da tıklayıp tıklayıp bak noob'u geberttim ben.
Bossların canı. Aynen.
Piu.
Aa, ben de hemen geberteyim.
Basılı tut, basılı tut.
Arkadaşlar.
Aa bu ne? Hello there Ahmet Super. Complete two quests for me for rewards. İki tane görevi tamamla ödül için diyor. Yaptığında geri gel. Güzel. Sana sonra ne bileyim.
Görev ne?
Ha şurada şurada gördüm gördüm gördüm. Quest yazıyor bak.
125 bir wins kazanırsan sana 2 elmas verecekmiş.
Ha.
100 klik kazanırsan 50 wins. Nasıl lan? Aman anlamadım ya. Boşver. Reverse'larımız var arkadaşlar, şu an oyunu anlamaya çalışıyoruz da. Kanka koda kimler baksın, ben mi bakayım sen mi bak?
Koda Shiny diye bir kod var diye duydum ama.
Shine hemen yazalım. İngilizcesi olanlar bilir Shine'ın nasıl yazıldığını.
Yok.
Yokmuş kanka.
Yok mu?
Arkadaşlar sizleri bir 20 saniye bekletmeyeceğiz. Zaten ben durduracağım videoyu. Kanka sen de durdur. Şu kodlara bak gelelim.
Tamam.
Kodları buldum ve şu an chat'e yazdım. Bitirici sen de kullanırsın. Aynı anda bir kullanalım bakalım. İlk başta şu sansürlenmiş olanı yazıyoruz kanka. 1M büyük harflerle.
1M. Evet arkadaşlar.
1M büyük harflerle.
Arkadaşlar ilk kodumuz büyük harflerle 1M. Invalid kod.
Tam 1M.
Invalid kod.
Bir invalid diyor bana.
Bana da invalid diyor. Nasıl lan?
Diğerini dene. Hepsi büyük.
Tamam.
Onu yanlış yazmışım. Hepsi büyük.
Shiny var arkadaşlar. Arkadaşımızın giremediği. Redeemed dedi.
Ah oldu. Kanka bir saat boyunca şey verdi.
Şans geldi. Şans.
Aynen. Bir tane daha yaz. Jungle J büyük.
Aynen. Jungle. Hemen jungle kodumuzu da yazalım.
Oo, 119 dakika şey oldu lan.
Ne verdi? Oho. Yani 2 saat.
100K.
2 saat boyunca şans.
Kanka bir saat boyunca bir tane daha bir şey geldi. 100K'da. Arkadaşlar bu kodları ekranın yanına gönderiyorum.
100K'yı girdim. Oha. Aynen, ben orayı videoda zoomlayacağım ne geldiğini. Shutdown 1 girelim.
Shutdown 2. 2 girdim ben.
Tamam, ben de 1 gireyim.
179 dakika oldu.
Bakayım.
Arkadaşlar bu ne? Shutdown 1 yazıyoruz bu sefer de.
Oho. Shutdown 1'de çok güzel şey.
Kanka bu da 239 dakika yaptı ve bir tane daha şeyden.
Arkadaşlar ömür boyu bu kodları girdikten sonra ömür boyu
<laughs> Ben buzlu yazdım. 150 elmas verdi. Ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> elmasın ne işe yaradığını az sonra göreceğiz.
Event 1 yazdım. Aa lan chat'e yazmışım. <laughs> Ben de submit'e tıklıyorum diyorum, niye olmuyor?
Ahmet'in kafayı iyice gitti arkadaşlar. O da bir şey verdi de anlayamadım.
Bu ne verdi bilmiyorum. Ha, bak şimdi arkadaşlar şuraya zoomluyorum. 128 dakika mavi iksir, 258 dakika yeşil iksir, 70 dakika sarı iksirim oldu. Shop'tan bakabiliyor muyuz bunlar ne?
Aynen, bakalım bir.
Yeşil olan şansmış.
Aa.
258 dakika şansımız var.
Click'miş öbürleri.
Sarı olan 70 dakika boyunca wins kazanıyormuşuz ya, onu sanırım iki kat yapıyor. Mavi olan da click. Oğlum hepsinden vermiş.
Çok iyi bu arada.
Kanka bir tane tıklasana bir.
Tıklıyorum.
İki katına çıktı.
13 13 aynen. Aynen. Şimdi arkadaşlar ben 10x mouse'a geçtim.
Bana da 13 geliyor. Ben de geçeceğim şimdi. 1K olsun hemen.
Arkadaşlar 25'er 25'er geliyor, aşırı iyi.
Uy. Ben şu easy baconu kesmeye çalışacağım.
Oha 10k abim o. Sen onu nasıl kesmeyi düşünüyorsun?
Ha lan görmedim onu ben. Oo adam bana koydu vallahi.
Ben de kendime bir tane pet alıyorum.
Pet pet pet. Ay pet açacağım ben. Şimdi hemen.
Hemen buradan petimizi alalım. Hamster çıktı arkadaşlar.
Oo kanka 20 geliyor. Pet nerede ki? Aa 2K wins istiyor.
Petler burada.
Yuh.
Bu arada petler 1x çıkınca hiçbir işe yaramıyor.
Aa yok lan 15'miş dur. Gel alıyorum. Bu arada şansımız da var unutma. Oğlum tıklanmıyor petlere. Ha.
E demen gerekiyor ya.
Hamster çıktı.
Köpek çıktı.
Oo çok güzel. Oğlum şans çok iyi değil mi? En kötüsünü çıkarttı bana.
Çok iyi bu arada şans.
<laughs> Oo bir tane daha en kötüsü çıktı.
8x şansımız var abi.
Şans çok güçlü.
Abi sen çok şanslısın.
Oo ama kanka 50-50 geliyor lan.
61 61 geliyor arkadaşlar.
Ballı ki. Oo bak 1 milyon yumurtası burada. 150 bin klik istiyor. Ay şey wins istiyor. Klik ne lan?
O yumurtayı bence açamayacağız.
Bence de videonun sonuna kadar açamayacağımız gibi gözüküyor.
Ben bu arada artık Noob'u yenebiliyorum. 11k gücüm oldu arkadaşlar.
Nasıl yaptın lan? Ne ara yaptın?
Ben Ahmet'ten,
Aa otoklik beleş.
evet.
<laughs> Ya bana söylemiyor ya. Arkadaşlar hayatta her zaman böyle arkadaşlar olur. Her zaman kaçmaya çalışın.
Arkadaşlar alakası bile yok. Ben makro tuşunu atadım. Oradan kullanıyorum. Auto click olduğunu arkadaşımızın gözleri güzel olduğundan görmediği için.
Onu hiç gerek yok bu arada. Ama bu arada hiç gerek yok ki. Hiçbir şey değiştirmiyor değil mi?
Bu arada bu elmaslar büyük ihtimalle çok iyi bir işe yarıyor.
Bence de abi.
Çünkü çok az geliyor.
Ama yani o zaman bu kadar
Bu arada ben şu mouse'lu dayının bitirdim.
vermesi. Ne?
Mouse'u bitirdim abim.
Nasıl yani?
Burada bir tane mouse vardı ya bize görev veren.
Aha.
Ha işte onda.
Nasıl yaptın? Ben bu arada bir sürü pet açıyorum şu an. Bir sürü açtım.
Şu an
Sen de aç.
o 20k güce ulaştık arkadaşlar.
Nasıl oldu? Oy, Legendary geldi en iyisi.
<laughs> Aferin lan, nasıl çıkarttın onu?
Ne bileyim.
Arkadaşlar ben 50x mouse'a geçtim. 300'er 300'er geliyor.
Epic çıktı.
Bakalım. Arkadaşlar bize gelene bak ya.
Oo.
Bize dog geliyor, böyle bir şey.
Kanka 388 388 geliyor.
Ben 50x vuruyorum, bana 300 geliyor. Oğlum nasıl bir şey?
Hayır ben 50x'e geçtim 969 vuruyor kanka.
Abi ben 600'e 600'er 600'er geliyor.
Cillop. Görevler nasıl tamamlanıyor ki? Aa ben de tamamladım. Tamam bitti bitti ben de tamamladım.
Kolay zaten.
Kanka bu arada medium'u da yenebiliyorum ben.
Sen Ahmet bir anda benim önüme geçti arkadaşlar. Bunu ben kabullenemem.
<laughs>
Hemen en iyisinden çıkartmam gerekiyor benim.
Bana bir tane çıktı ya. Oo, bir tane daha açarsam en iyi bir K'lıktan açacağım, dur.
Legendary çıktı bana.
Ulan en iyisi Legendary zaten.
Ha.
<laughs> Ha öyle mi ya?
Bana birer K birer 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 K geliyor. Az arkadaşlar.
Ben bir K'ya açıyorum şu an, bir tane açtım bir K'dan. Rare geldi ya, en kötüsü. Uy, en kötüsüne bak.
Arkadaşlar
Kliğimi bir K'ya çıkarttı. Kanka bir klikte 3K geliyor bana.
bu tarz videoların devamı için 3K mı?
He vallahi 3K.
Güzelmiş kardeşim.
Güzelmiş.
O kadar diyebiliyorum. <laughs>
6 tane peti shiny yapabiliyoruz bak. Ben şunların 6'sını da shiny yapacağım. Aa! Kanka dakikalık ödüller geldi.
Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen bitiriciyle ve benle ikimizin çektiği videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu videolar ne kadar izlenirse biz de o kadar beraber video çekeriz, değil mi?
Evet. Yani Ahmet pek istemiyor ama ben onu silah zoruyla getiriyorum ben.
Nasıl işte? <laughs> Ya arkadaşlar bak, çocuğa saatlerce yalvarıyorum, kanka gel video çekek. Allah rızası için video çekelim. Adam diyor, yok benim işim var. Bu arada bir tane shiny pet yaptım.
Arkadaşlar
Bak. Şu benim shiny bak, parlıyor.
gözükmüyor. Gözükmüyor.
Şu minnacık parlıyor bak. Aa, milletin petleri gözükmüyormuş la.
Kanka aynen.
Hemen bu arada benim 1 milyon tıklamam olacak. Biraz hızlı oldum. 300'lüğü açtım lan, 300'lü klik 9K 9K geliyor. Bu arada 2
Güzelmiş.
A few moments later.
Olabilir.
E tık E çıkmıyor da biraz.
Bu arada şu businessman ne kadar veriyor?
10K.
Bunu 15 defa yenersek ne oluyor?
Kanka bir kez daha Legendary çıktı.
Sendeki şans bende yarısı olsa.
Kanka peti açmadan önce chatte yazıyor bu arada çıkıp çıkmadı. Oradan bakabilirsin.
Yok hocam, ben de heyecana kalsın. Ben chat kapalı kullanıyorum.
Ben de kapatayım, çok fazla yer açıyor. Kanka bu arada petlerimin gücünü söyleyeyim mi? 8 kat, 8 kat, 10 kat, 10 kat.
Ahmet arkadaşlar oyundaki en güzel seti kurmuş.
70K tık. Oo, ben son kliği de aldım.
Ve ben Big Boss'u da yeneceğim inşallah.
Çık. Big Boss geldi. <laughs>
Örneğin arkadaşlar Arm West Simulator'da böyle sizi millet rahatsız edemiyor. Ama bu oyunda edebiliyor. Oha, 50'şer K mı geliyor?
Bir dakika, 3 kere yenersek ben hemen yenebiliyorum bu arada.
Oo. Ben
Aa, ikimiz aynı anda yapabiliyoruz la.
evet
Kanka benim şu an 100K oldu ve 150K. Bir tane açacağım şimdi ondan. Arkadaşlar güçlerini çok merak ediyorum. Ben açıyorum. Oğlum bu da karpuz lan. Neyse, bismillahirrahmanirrahim.
bu da <laughs> kazıklandık. <laughs>
Legend.
Ya çocuğa gider Legendary.
%2'lik.
Oha, 900x ne?
Kanka.
Ah, aradığınız Ahmet'e şu an. <laughs>
Kaç kat? Söyleyeyim mi lan gücünü?
Söyle söyle.
2000 kat.
O ne ya?
Kanka bir tıklamamda 7 milyon geliyor.
Oha.
<laughs> GG Ezvin. <laughs> Ezvin Seyit Ezvin. Ezdi. Ezdi. Oğlum klime baksana sen bir leaderboard'dan. Leaderboard'dan benim klik sayıma baksana bir.
Arkadaşlar Ahmet hile kullanıyor. <laughs>
Hayır, 250 dakika şansımı kullanıyorum. Kanka bu arada 4K şansım var.
Ya benim niye işe yaramıyor bu? Bunu söyle.
Kanka 4K şansım var. Hem 2x şans event var hem de.
Bende yok, bende de var.
Kanka rare geldi bu sefer de. Bunun da gücü 750K. Kanka ben diğer bölgeye gideceğim. 250K biriktiriyorum.
Ben diğer bölgeyi
Burada artık 1.8 milyar claim oldu mu?
ben Legendary çıkartmaya çalışıyorum. Şu ejderha mı çıktı sana?
<laughs> He, ejderha çıkar aynen.
Yüzde kaç şanslık la o?
0,0002. Kanka bu arada bitmek üzere benim 250K. Sen de gel ha arkadaşlar. Seyidi geçtik valla.
Ben gidip sürekli arkadaşlar yumurta açıyorum. Ahmet gibi.
Açma kanka, belki diğer bölgelerde daha iyisi vardır. Ama gerçi event yumurtaları her zaman çok daha iyi olur ama.
Evet.
Hayır kanka, ben orada daha fazla wins alacağım, anladın?
Ben de hemen biriktirip geliyorum.
Aa yok lan, aynı yumurta burada da var. Tamam, geriye gitmeye gerek yok.
Son bir defa daha arkadaşlar Big Boss'u yenersem. Ki yendim.
Oğlum bu ne lan, gem upgrades. Aa gemler. Kanka gemler burada yaşıyor. Aa abi ayak hızını arttırıyor var ya, ben full buna veririm. Verdim.
Evet.
Tüm gemsimi buna verdim. Bak artık senden daha azıyım.
Tüm mal varlığım.
Gel bir şuraya. Bak gel buraya. Şuraya gel, bak yarışalım bir.
Arkadaşlar ben Ahmet'ten daha iyi olabilmek için şansa veremiyorum. Çok pahalıymış.
<laughs> Gel PvP. 5 milyara karşı 1 milyar. Adalet budur oğlum.
Best adalet.
Oğlum biz niye böyleyiz la? Oha adam geçecek lan, kesin makro açtı var ya. Neyse yendim.
Arkadaşlar ben makro açar mıyım ya?
He.
Makro ne?
Adam makro ile bile yenemedi lan. <laughs>
Kral sendeki güç bende olsa
Assassin'i yenebiliyorum ben. Kaç veriyor lan acaba?
fighter.
Kaç tane açacağız o petten? Kanka Assassin'i yendim şimdi.
Oha, oha.
2 milyon var.
Ahmet'in sesi arkadaşlar videoda tam gelmezse <laughs> kusuruna bak.
En kötüsü çıktı. Ben saatlerce bunu açacağım. Ya be
1 milyon wolf çıktı yüzde.
auto beleş. Otomatik beleş.
Avutu açmak beleş.
Deniyoruz.
Hakikaten beleş.
Dur bir dakika, benim para bitmiş.
<laughs> Bir dakika lan, para kalmadı.
Para yok. <laughs>
Burada para yok. Abi hiç Legendary çıkmıyor biliyor musun? Bir kere çıktı.
Evet arkadaşlar, Ahmet'ten daha iyi olabilmek için elimden gelen.
Çete bak, inanmıyorsan çete bak.
Ne çıktı?
Çete bak, ne çıktığını görürsün.
Werewolf çıkmış. O ne?
Legendary kanka.
Ha, iyiymiş.
Bir tıklamada kaç geliyor sana?
Çıkayım, şu an fight'tayım Assassin'le.
Kanka 1 milyar geliyor. Kanka özür dilerim ya.
<laughs>
<laughs> Adamı kendi videosunda yendik ya. <laughs>
Arkadaşlar kendi videomda beni yenen
Ahmet'in gerçek yüzünü görüyorsunuz. <laughs> Aslında çok kötü biri. Öyle bir şey yok arkadaşlar, mükemmel biriyim. <laughs> Kendimi övmeye geçişim hemen.
kesinlikle.
Bak şimdi kanka 1 milyonluk yumurtadan açıyorum, bakalım güçlerine bakacağım.
Kesinlikle.
Bak şimdi buranın kamını, bak buranın kamınıyla 150K'lığın kamınına bakacağım. Şimdi bak 150K'nın K'lığın kamının gücü 400 kat. Buranın kamının gücü 20 kat. Tamam. Anlaşıldı.
Hangisi daha iyi?
Evet, oyunun içine etmişler, anlaşıldı. <laughs> 2,5 milyar mis ne abi, daha ne yapalım ya. Abartma abi ya.
Arkadaşlar az sonra Ahmet'in içinden geçeceğiz. Ama bundan Ahmet'in haberi yok.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu bir 5 dakika sonra biraz bitiririz. 20 dakika olmuş bu arada video kanka, fark ettiysen. Çok uzun videolar çok tutulmaz yani. O bir tane daha Legendary.
Sen Rabbit attın mı?
Hayır. Rebirth.
Ben bir sürü Rabbit attım.
Olamaz.
Aa, bana şu an saniyede 12 milyar geliyor.
Ya.
Final boss'u yeniyorum ben şu an.
Oo. Bir an böyle 90 tane Rebirth'i çaktım var ya. <laughs> Yamuldu adam. Oğlum 1 trilyon muyuz? Ne lan? 1 trilyon klik mi işte? Oğlum ben bunu rahat yeniyorum lan.
Bu arada şu an bana 17'şer geliyor.
Oo, 8 trilyon deniyor. Kanka oğlum bana niye o kadar fazla gelmiyor lan?
Bu arada Rabbit'ler aşırı pahalı.
Bana hala 1 milyar geliyor.
Rabbit'ler aşırı pahalı bu arada.
Oğlum ben Clicker Shop'tan klik almamışım. 37 milyar geliyor lan. <laughs> Click'i unutmuşum.
Dur ben biraz daha gidip pet falan açacağım.
Kanka bende 3 tane Legendary var.
1 milyonluktan aldık. 35'er milyar geliyor.
Kanka kaç veriyor lan? 200 milyon veriyor. 3 tane beleş mi la? Değil mi?
Arkadaşlar ben bir sürü pet atacağım şimdi.
Aa, shiny yaparız. Bir sıra shiny yapalım. Arkadaşlar o zaman biz birkaç tane açıp gelelim. Biraz açıp gelelim değil mi?
Biz bayağı... Aynen biraz kasılacağız.
Bir 5 dakika otomatikte kalsın. O zaman arkadaşlar çıkmaya başladı. O yüzden hemen videoyu başlattım.
Arkadaşlar Ahmet beni kıskanmaya başladı.
Korktum çünkü.
İki tane mistik ardararda çıkar.
Hayır, videoyu başlattım çünkü korktum. Videoyu bitirelim. Adam daha fazla ilerleyecek yoksa. Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiyseniz yenisini çekebiliriz. Yani ikinci bölümü de çekebiliriz.
Aslında çok garip bir şey deneyelim mi? Şu werewolf'ları şeye basalım. Neydi? Adını unut.
Basamıyorsun ki 6 tane olması lazım. Var mı 6 tane kanka? Bende bile yok 6 tane.
Ben şu hızı fullleyeyim ya. Biraz hızlı koşalım. Ne dersiniz?
Ben hızı fullledim.
Ben de fullledim.
Bak şu kadar hızlıyım. O bende 4 tane. Bende kaç tane Legendary var? Bir dakika bakacağım. 1, 2, 3, 4. Oğlum şu 4x'ler neden hala burada ya? Sil şunları.
Şu Roblox'lu abi biraz daha yeni.
Bak bende kaç tane Legendary var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane var. Oğlum ne kadar Cyclops var ya.
Kanka Rabbit için 1.39 B wins istiyor.
Ne?
Evet.
Ne istiyor ya, onu anlamadım.
Kanka Rabbit için.
Ben vallahi hiç rebirth atmadım. Atsam mı la? Atayım mı? Klik hiç ihtiyacım yok ki klike.
Kanka senin ne kadar şeyin var ki? Neydi onun ismi?
Neyim?
Win.
Neyse şu an başladım, biraz kasacağım. Senin kaç tane var ki?
A few moments later.
Ne?
Seyit abi e vaka vaka e e.
<laughs> Abi.
Bu arada arkadaşlar Seyit'le Project Drift oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun.
Evet Ahmet'e nasıl drift atılacağını öğretmemi isteyenler videoya like atsın.
Kanka diğer genin 10 milyarlık petinin Legendary'si çıktı. Ama kesin biliyor musun bu 150 kalıplardan kötü çıkacak.
Aynen çünkü bunlar event arkadaşlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar event peti
Gücü kaçmış lan oranın en iyisi. 220 kat kanka.
şu şeyi yenelim ya 32 TL'lik dayıyı.
Wow. Tek tıklamada kaç geliyor la sana?
Bakmadım. 80 93 kanka.
Bakmadı. 93 ney?
Milyar.
B.
Evet. Yok pardon.
Bana 6.
14 T geliyormuş. Pardon pardon.
Ne?
Evet.
Nasıl lan? Arkadaşlar Seyit bizi keklemeye devam ediyor.
<laughs> Kek demiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Oğlum bu fişin kafayı görüyor musun lan?
Fişin kafa birinin gerçek hayattaki kafasına benziyor da neyse.
Benim o kanka yensene 25 milyar veriyor. Ben yine Rebirth'ı tuttum arkadaşlar ya.
Ben bir sürü daha rabbit atayım.
Bende de bir QD oldu.
Ahmet de benim zaten olmuştu kral senin yani çok sen her şeyden geç haberin oluyor.
Ana. Ben niye bu kadar arkada kaldım?
Ana.
Ben Rebirth'ü unutmuşum ama ya.
Arkadaşlar yani Ahmet beni kıskanma.
Hemen zaten hemen şey yapmaya geçti mi yani? Sabahtan beri kazanıyorken bir kere bir şey unuttuk diye hemen göm beni göm.
<laughs> 104.
Hemen göm ya. Sağ ol ya valla. 5 dakika gömmedin diye dua edeceğiz artık. Arkadaşlar işte böyle arkadaşlar her zaman hayatınızda sizlere zorluk çıkarır.
Eee,
O yüzden böyle arkadaşlıklar kurmaya çalışmayın. Okey?
ya Ahmet boş yapma vallahi.
<laughs> Arkadaşlar bu mesajım da...
Arkadaşlar videodan önce Ahmet bana zorbalık yapıyordu.
Kanka kaç çıkıyor biliyor musun bana bir tane tıklamada?
Kaç?
Kaç geliyor? Söyleyeyim mi?
Kaç? Söyle.
90 T.
112'de.
Çıldıracağım ya. Arkadaşlar Seyit kaşındı diyenler like atsın. <laughs>
Seyit kaşınmadı, Ahmet çok kaşınıyor diyenler like atsın.
Kimse like atmasın bu videoya. <laughs> Bu video like istemiyoruz gençler.
Arkadaşlar like'ın böyle içinden geçin, like tuşu diye bir şey kalmasın.
Kanka videoyu bitirsek mi? 38. dakikaya giriyoruz da.
Şu son dayıyı yenelim.
Ama biraz daha oynasaydım.
Şu son dayıyı yenelim abi.
Ne gibi anneye söylüyorsun. Anne son 10 dakika. 10 dakika daha varmış. <laughs> Kanka bu arada ben ne yapacağım biliyor musun?
Ben AFK burada biraz kastıracağım. Şu sondaki ejderhayı çıkartmayı çok istiyorum.
Aynen.
2,000 years later.
Roblox beyaz ekran verdi.
Çok oynadın lan bırak. <laughs>
<laughs>
O zaman arkadaşlar videoyu sonlandırma vakti gelmiş gibi düşünüyorum değil mi?
Yok arkadaşlar, Ahmet benim bir sonraki dünyaya geçeceğimi öğrendi. Bence.
Hayır arkadaşlar video 98 dakika olduğu için kapatıyorum. <laughs> Adamlar izleyecek diyecek lan biz 98 dakika boyunca adamların tıklamasını mı izleyeceğiz?
Bu arada ben bir sonraki dünyayı açıyorum arkadaşlar. Bir sonraki dünyanın nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz.
Nasıl lan? Nasıl oğlum? Nasıl lan?
Ahmet kıskanma.
Kanka kanka gel şuraya kanka.
Bir sonraki dünyaya.
Para bibi bayro.
Ahmet çaktırmamaya çalışıyor. <laughs>
Arkadaşlar bize nasıl sattığını gördünüz işte. Ahvel hiçbir zaman bitirici YT'den gerçek saygıyı alamamıştır.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bunu unutmayın.
Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Olamaz zaten.
Arkadaşlar kendisi nasıl ağladığını belirtecekti ama ben izin vermedim tabii ki de.
Aynen öyle.
2,000 years later.
Kendinize iyi bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Umarım. Unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.